Merhaba, ben Gökçe. Bugün size Jack Wolfskin'in sıcak tutan teknolojilerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Texapore Ecosphere'den başlayalım. Texapore Ecosphere, Jack Wolfskin'in yoğun bir şekilde bütün kategorilerinde kullandığı bir teknoloji. Bu teknolojinin özelliği yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilmiş bir teknoloji olması. Hem üretimden arta kalan atık malzemelerin e, üretime tekrar sokulmasını sağlıyor, hem de pet şişelerden geri dönüştürülmüş polyester kullanılıyor. Bu materyalin kullanıldığı ürünler su geçirmiyor, e, soğuk havalara karşı çok dayanıklı, uzun süre kullanım sağlayabiliyoruz. Ürünlerin kullanım alanlarına göre e, çeşitli faydalar sağlayan bir teknoloji aslında. Diğer bir teknolojimiz Polartech. Polartech de yoğun bir şekilde Jack Wolfskin'de kullanılan bir malzeme. Polartech de geri dönüştürülmüş, sürdürülebilir bir malzeme aslında ve e, kullanım alanlarına göre gene değişebiliyor. Burada polarlarda kullanıldığını görebiliyoruz. Diğer bir teknolojisi Texa Shield. Texa Shield rüzgara karşı, soğuğa karşı ve suya karşı dayanıklı bir materyal. Aynı zamanda da çok esnek bir materyal. Dolayısıyla performans ve aktivite sırasında rahat etmemizi de sağlıyor. Hem sıcak kalmamızı sağlıyor hem de nefes alabilen bir kumaş olduğu için, bir teknoloji olduğu için aktivite sırasında oluşan nemin dışarı atılmasına da yardımcı oluyor. Diğer bir teknolojisi de Storm Lock. Storm Lock e, genellikle dış giyimlerde kullandığı bir e, teknoloji Jack Wolfskin'in. Su geçirmez bir özelliği var. Aynı zamanda rüzgar geçirmez, uzun süre dayanıklıdır. Bazen ripstop kumaşlarla, yırtılma engelleyen kumaşlarla birlikte kullanılır. Ve de örneğin burada e, kas tüyü, e, tamamen R D S sertifikalı kas tüyü montumuzda kullanılmış durumda. yedi yüz dolumluk bu ürünümüz özelinde üç ürünün bir arada kullanımı için uygun bir model aslında. Daha fazla Jack Wolfskin ürün görmek isterseniz Moose Bay mağazalarımızı ya da online shop'umuzu ziyaret edebilirsiniz.